İnsan, deneyimlemenin zorunluluk eylemi içerisinde belirsiz zaman kartı ile doğan ve doğduğu süreçten itibaren kaydettiklerini bu kartta depolayan bir kamera gibidir. Kültür, aile yapıları, genetik faktörler ve kullandığı diller bu kameranın ekranına yansıyan filtrelerdir. Bu filtrelerin olası bariyerleri içerisinde doğru düşünce yolculukları yapmak isteyenler bilincin bucaksızlığı ile her bir filtrenin getirdiği duvarlara diğerlerini görmek için birer pencere açabilirler. Her bir bariyerin tek bir varlık sebebinin bizleri yüksek farkındalığa götüren yollardan çıkmamızı engelleyen düşünce nesneleri olması dileğiyle Bucaksız Bilinç'in yeni bölümüne hoş geldin.
Lideri felsefenin ışığında yürürken gerçeği ararız sessizce durmaksızın.
Yağmurun kısa kuşatması altında olan huzur verici bir yerdesiniz. Bu yerde metinlerinde kayboldukça kendinize çıkan yeni kapıları keşfettiğiniz kitapları yazmış, sevdiğiniz bir yazarla yürüdüğünüzü düşünün. Yanınızda tek bir şemsiye var. Islanmayı dert etmeyip bunu karşı tarafa vermeyi düşünürseniz altruist bir davranışın tohumlarını atmış olursunuz. Yağmur altında ıslanmak sizin için temelde bir zararı doğurur. Fakat bu bir başka öznenin faydasını düşünmenize engel olmamıştır. Altruizm, nezaket, empati ve hatta dur işaretine uyma, bağış yapma, markette ödeme yapmak gibi sosyal uyumu getiren durumların kapsayıcısı olan prososyal davranış kavramı gibi tanımlarla zihnin kendi içinde bir dinleyicisi ve üreticisi olduğu bir müzik grubu gibidir. Fakat altruizm bazı senaryolarda yalnızca iyiliğe hizmet etme amacını taşıyan bir araç değildir. Tıpkı bir plastik şişeyi suyu depolamak için fayda sağlayıcı bir yolla kullanıp kabul edilebilir bir eylem yerine şişeyi denize atıp doğaya zarar verme eylemini tercih etmek gibi tırnak içerisinde iyiliğe hizmet eden nesneyi silahlaştırmak senaryosunda olduğu gibi. Ne yazık ki altruizmi araç olarak kullanan için de bu gibi yolları tercih etmek mümkündür. Ayn Rand bu tanımın fedakarlığı ile ilgili bazı eleştiriler sunmuştur. Altruizmin temel görevinin kendini feda etmek olduğunu ve bu nedenle bireyin kendi mutluluğunu ve kendi değerlerini önemsemesi gerektiğini savunur ve altruizmi insan doğasına zararlı bir yaklaşım olarak görür.
Fakat muhtemelen bu görüşün altındaki sebep oluşturduğu objektivizm sistemiyle altruistik yaklaşımın olabildiğince ters düşmesidir. Çünkü bu sistem ile birey tam anlamıyla ben merkezi bir biçimde mutluluğunu hayatının ahlaki amacı olarak görmeli, üretkenlikle gelen başarı ise en yüce faaliyet olarak kabul edilmeli ve akıl tek mutlak olarak değerlendirilmelidir. Buna karşılık altruizm savunucuları bireyin kendi çıkarlarını bu denli önemsemesinin toplumsal bağları zayıflatabileceğini ve empati eksikliğini daha yaygın hale getirebileceğini pekala iddia edebilirler. Buna göre insanlar başkalarının iyiliği için de çaba gösterdikçe toplumda daha sağlıklı ilişkiler ve dayanışma ortamı oluşabileceğini de savunabilirler. Şimdi sizi bu konunun biraz daha karanlıklaşan tarafına davet ediyorum. Altruizmi daha iyi keşfetmek için onu olası zıt karakteri olan egoizmden ayırt etmek önemli gibi görünüyor. Bir adamın bir kadını yanan bir ormandan kurtardığını varsayalım. Bu adamın motivasyonu neydi? Olası bir ödülden faydalanmak için mi davrandı? Psikolojik egoizm bu tür altruistik davranışların aslında kendine fayda sağlama arzusuyla motive edildiğini savunur. Belki de adam bir kahraman olmak ya da sosyal kınamadan kaçınmak istiyordu. Eğer öyleyse adamın davranışı temelde diğerlerine iyi gelen bir sonucu hedeflemekten ziyade kendi iyi oluşunu hedefleyen bencil güdüler tarafından yönlendirildi diyebiliriz. Elbette bu örnek birine yardım ettiğimizde ve tırnak içinde niyetimizin yalnızca başkalarına bir şey katmak olduğu senaryolarda bu düzeyde bir bencillikten söz etmek büyük bir haksızlık olur. O nedenle insanın iyi bir şey yapmak için attığı adım sonucunda ona mutluluk olarak dönüyorsa bu onun için olduğu kadar diğer insanlar için de oldukça önemlidir aslında. Çünkü yardım edildiğinde eden kişi şayet o mutluluğu hissetmeseydi yardım etmeyebilirdi. Dolayısıyla bu mutluluğu hisseden kişi kurallara uyarken de yardım ederken de bu motivasyonun etkisi altında bunu sürekli yapma eğilimini gösterebilir. Cennet ile ödüllendirilme sisteminin dışında biri olsak bile, bu dünya görüşünü taşıyor olsak bile, o an gelen mutluluğun bir başka insanda daha var olabilmesi yardım edip etmemek ile ilgili. Bucaksız Bilinç'ten şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Her düşüncede yeni bir derin, felsefenin ışığında yürürken gerçeği ararız, sessizce durmaksızın.